Sünnet olan yerde orası herhalde.
Sünnet noktası diyorlar arkadaşlar. Burası kalp bölgesi. Şimdi buradan sonra ne yapacağız? Buradan sonra işimiz daha da kolaylaşıyor. Nasıl yapıyoruz? Buyurun.
Özür dilerim. Şey şu şey
Omurilik hattına koymuyoruz.
nereye kadar çizdiniz?
Orta nokta.
Orta nokta.
Ha, orta noktaya yani.
Tabii.
Tamam.
Şurada biter.
Hı.
Burada da biter. Bunu unutmayın. Buradan dağılır sadece iskelet. Bakın. Orta hatta geldim. Kahil bölgesini tayin ettim. Tayin ettikten sonra dört parmak sağına çapraz bir şekilde.
Üstüne parmağın. Hı.
Evet. Yine koydum. Yani ortalama dört parmak, beş parmak fark eden bir şey yok. Göz kararı yapıyoruz. İlk ölçümünüz dört. Şu iki taraftan da bir boşluğunuz olsun. Dört parmak bu tarafa geldim arkadaşlar. Bir tane sol tarafa koydum. Dört parmak ön tarafa geldim. C7 bölgesine koydum. Dövmenin üzerine getirmiyoruz. Sonrasında omurilik hattına kupa koyuyor muyuz?
Evet, kenarda.
Koymuyoruz. Ne yapıyoruz peki? Dört parmak tekrardan ölçüyoruz arkadaşlar.
Ee,
Buraya geldik mi? İki parmak sağına. Burası ne?
böbrekler, karaciğer.
Burası.
Ciğerler.
Karaciğer değil mi?
Akciğer.
Karaciğer arkadaşlar.
Karaciğer.
Karaciğer. İki parmak karşı paraleline. Yine omuriliğin üzerine koymuyorum arkadaşlar. Burası ne?
Akciğer.
Dalak. Karaciğer dalak.
Sağ sol.
Dört parmak indim. Böbreklere yani aşağı kadar indirmiyorum arkadaşlar. Paralel koymam gerekiyor.
Hı.
Böbreklere getirdim. Biz vücudu tararken kalp organlarının daha doğrusu vücut organlarının ortalamasını baz alarak yapıyoruz arkadaşlar. Az önce akciğer değil mi dendi? Doğru mu?
Hı.
Burası dalak aynı zamanda vesvese bölgesinin olduğu yer. Skapulanın altı. Sol tarafta. Bakın akciğer bölgesi taramada, hacamatın taramasında burasıdır.
Hı.
Şurası. Bakın.
Hı.
Burası kalp, karaciğer, dalak ya da akciğer nasıl adlettiriyorsan fark etmiyor. Burası da böbrek. Karşı paraleline koydum iki tane. Kaç kupa oldu?
3, 6, 7, 8.
8. Peki bizim taramamız kaç kupadan oluşuyordu?
9.
Nereye koyacağız?
Kuyruk sokumu.
Kuyruk sokumuna, mide.
Ha.
Bir tane de kuyruk sokumuna. Bakın arkadaşlarla yapılan hacamat tamamen yanlış. Neden?
Öne yapmış.
Bırakılan izin haricinde buraya koyulan kupa yedilik.
Ha.
Koyulması gereken kupa dörtlük ya da beşliktir.
Her zaman için mi?
Her zaman için.
Hı.
Eğer ben beyefendinin kafaya da bir hacamat yapmak.